Fatiha. Selamun Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Resulallah, meded ya Meşahid Destur. Ve inşallah fazla Hasan Muhammed Ali medet. Tarikatuna as-sahba vel hayru fil cemiyye. Bizim gayemiz bu hayatta Müslüman insanın, insanoğlunun gayesi Allah'ın Azze ve Celle'nin rızasını kazanmak, Allah'ın ondan daha ötesi Allah'ın sevgisini kazanmak, Peygamber Efendimiz'in yolunda olan Habibullah der. Habibullah demek Allah'ın sevdiği insandır. Bu gaye bu olması lazım. İnsanların gayesi dünya değil, Allah Azze ve Celle'nin rızası, sevgisini kazanmak en büyük insanlar için iyi olan iştir. O olmadıktan sonra hiçbir şey işe yaramaz, faydası olmaz. Bütün dünya değil, 10 tane dünya bugün senin olsa gene Allah Azze ve Celle'nin sevgisi olmadıktan sonra hiçbir faydası olmaz. Onun için akıllı olan Allah Azze ve Celle'nin sevgisi nasıl olursa öyle yapacak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, Allah'ın sevdiği insanlar bu karanlıkta camilere namaza giden insanlar. Yani karanlık dedi, yatsı ve sabah namazları cemaate giden insanlar, onlar Allah Azze ve Celle'nin sevdiği insanlardır. Onlar bu Allah rızasını kazanmış, Allah'ın sevgisini kazanmış insanlar, onlar en büyük işi yapmış oluyorlar. İnsanlar ne için yaşıyoruz diye bazı insanlar şey yaparlar.
Cahil olanlar, cahil de değil, bilmeyenler demek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize bildiriyor, öğretiyor, cahillikten kurtarıyor. Hadi camiye gidemedin, hiç olmazsa evde sabah kalkıp kıl, yat. Gene onu da yapamadın. Hiç olmazsa kalktıktan sonra namazını kıl. O kazaya öğlene kadar kılabilirsin. Ondan sonra öğlene kadar sünnetle kılabilirsin. Öğlenden sonra artık kazaya girmiş oluyor. Çok büyük şey. Onu da şey yaptı. Hadi onu da kazaya bıraktı. Onu da kıl. Yok, onu da yapmadıktan sonra senin hayatın neye yarar? Hiçbir şeye yaramaz. Daha sonra kazaya yapabilirse yaparsın. Yapamazsan o vakit hayatın boşa geçmiş olur. Hiçbir faydası olmamış olur. Faydasız bir hayat, kaybedilmiş büyük bir ilelebet kaybettiğin büyük faziletler, büyük nimetleri kaybetmiş olursun. Allah Azze ve Celle'nin emri zor değil insan için, yapabilir. Yapamayacağı şey Allah Azze ve Celle teklif etmez insana. Yani, La yükellifullah nefsen illa vesaha diyor Allah Azze ve Celle, sadakallahu azim. İnsan yapamayacağı şeyi hiç teklif etmez Allah Azze ve Celle. Onun için bu zordur, şuydu buydu diyen insanlar nefislerine uymuş oluyorlar. O şey, nefsine uyan da zarar da olur. Allah muhafaza etsin. Allah nefsimize itaat edenlerden eylemesin bizi. Allah yolunda olalım. Allah'ın sevdiği insanlardan olalım inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.